Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bu perşembe günü Player of the Week haftanın oyuncuları gelecek arkadaşlar. Peki kimler gelebilir? Onunla alakalı bir çalışmayla karşınızdayım arkadaşlar. Fakat tahminlere geçmeden önce bir şey belirtmek istiyorum. Şu an bulunduğum yerde saatlerdir elektrik yok. Aslında evimdeyim arkadaşlar. Kendi evimdeyim ama elektrikler bir gitti. Saatlerdir gelmedi. Bilgisayarımın şarjı çok az kaldı. Ben de dedim ki bilgisayarın şarjı bitmeden bu videoyu çekelim. İnşallah yarıda kalmaz, videoyu tamamlayabiliriz. Sağıma soluma ışıklar aldım. Belki görüntü ondan biraz loş gibi gelebilir. Elektrik ha şu saatte gelecek ha bu saatte gelecek dediler ama gelmedi. Bekle bekle gelmeyince ben de artık videoya başladım arkadaşlar. Bilgisayarımızın şarjı bitmezse videoyu tamamlayabiliriz. Bu perşembe günü Player of the Week gelecek çünkü Konami bu sezon içerisinde Player of the Week geleceğini açıklamıştı. İki tane Highlight paket, sonra Player of the Week geleceğini söyledi. Highlight paketler geldi arkadaşlar. İki tane dedi, iki tanesi tamamlandı. Liglerde başladı. Çoğu Avrupa ülkesinde, bizim ülkemizde Cuma gününden itibaren lig maçları oynanmaya başladı. Bu hafta lig maçlarına bakaraktan aslında Player of the Week getirebilirler. Peki şöyle bir durum var arkadaşlar. Konami en son Player of the Week paketlerini getirirken eski Player of the Week oyuncuları getiriyordu. Şimdi hazır ligler başlamışken artık eskileri getirmemesi gerekiyor. Lig maçlarına bakaraktan getirmesi lazım ve Konami'nin resmi sitesinde bir açıklama var arkadaşlar. Konami şöyle diyor. Yeni sezonun açılış fikstürlerinde iz bırakan oyuncuları trend oyuncuları olarak getireceğiz. Yani Player of the Week oyuncu olarak açılış maçlarında dikkat çeken isimleri getireceğiz diyor. Kendi resmi açıklaması, kendi resmi sitesinde böyle bir açıklama yaptıklarına göre eski Player of the Week oyuncuları değil de şu an ligin ilk maçlarında dikkat çeken isimleri getirmeleri gerek. Peki Konami lig maçlarına bakaraktan oyuncular seçerse bu hafta kimler gelebilir arkadaşlar? Ben de onunla alakalı bir çalışma yaptım. Cuma, cumartesi, pazar günkü maçlara bakıyor Konami. Pazartesi gününe bakmamakta. Peki cuma, cumartesi, pazar günü Avrupa'da ya da bizim ligimizde kimler dikkati çekti? İngiltere Ligi'nden başlayacak olursak son şampiyon Manchester City deplasmanda üç sıfırlık galibiyet aldı. Bu maçta en çok öne çıkan isim defansif orta saha Rodri. Bir gol attı, bir asist yaptı, etkili bir oyunu var ve oynadığı bölge gereği aslında kendisinin gelmesi gerek. Konami bu şartlarda normalde defansif orta saha Rodri'yi getirir. Bir de Haaland var ki o da iki gol attı ama bu hafta iki gol atan birçok santrafor futbolcusu da bulunmakta. Ayrıca bu maçta Kevin De Bruyne sakatlandı. Bir süre sahalardan uzak kalacak. Ligin ilk maçında sakatlanan birçok futbolcu da var. Bizim ligimizde de var, Avrupa'da da var. Hatta Newcastle United Aston Villa maçında kötü bir sakatlık oldu. Aston Villa'nın stoper futbolcusu Mings ağlayarak sahayı terk etmişti. Onun yerine de yeni transfer Pau Torres stoper futbolcusu girdi. Bu hafta benim gördüğüm ilk maçlardaki en üzücü sakatlıklardan birisi de oydu. İnşallah sakatlık falan olmadan bu süre bundan sonra devam eder ligler diyelim. Diğer maça geçecek olursak Arsenal takımı geçen sene şampiyonluk yarışında gitti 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 ama sonunu getiremedi. Bu sezon lige galibiyetle başladılar. Bu maçta en çok dikkat çeken isim Saka. Genç forvetleri Nketiah gol attı. Saka harika bir gol attı. Gelme ihtimali yüksek kendisinin. Brighton dört birlik galibiyet aldı arkadaşlar. Bu maçta birçok aday var.
Ben sol bek futbolcusunu öne çıkardım. Bir asist yaptı ama çok da güzel istatistikleri var. Brighton takımının da şöyle özelliği var arkadaşlar. Güzel fiyatlara oyuncular alıyorlar. Çok pahalıya almıyorlar ama aşırı pahalıya satıyorlar. Birçok farklı bölgede oynayan futbolcularını çok yüksek bedellere, özellikle de Premier Lig'deki yüksek sıradaki takımlara satmakta. Bu konuda Premier Lig'de çok iyi iş çıkarıyorlar. Premier Lig takımı için uygun sayılabilecek fiyata oyuncu alıyorlar, parlatıyorlar. Çok pahalıya, dört katı, beş katı, altı katı pahalıya o oyuncuları satabiliyorlar. E, ligde geçen sene de çok iyilerdi. Bu sezonda gayet iyi başladılar ama rakipleri tabii zayıf bir rakipti. Everton kendi sahasında yenildi. Geçen sezonu çok kötü geçirmişti Everton takımı. Bu sezona da yenilgiyle başladı. Fakat bu maçta Fulham takımı galibiyet alsa da, bir sıfırlık galibiyet alsa da kalecileri dokuz kurtarış yaptı arkadaşlar. Leno eski Arsenal takımının kalecisi. dokuz kurtarışla bu hafta dikkat çeken kalecilerden bir tanesi. Newcastle United Aston Villa maçı. Benim Premier Lig'de en çok merak ettiğim iki maç vardı bu hafta. Biri Newcastle United e, Aston Villa maçı. Diğeri de Chelsea Liverpool maçıydı. İki maçta gayet güzel geçti. Bu maçta bol e, gol oldu. beş birlik galibiyet var. Tabi bu maçın ikinci yarısında ne yazık ki Aston Villa takımının stoperi Mings sakatlandı. İnşallah erken bir zamanda e, geri döner. Sahadan çıkarken bayağı kötüydü durumu. Ağlayarak çıktı zaten. Ayağa kalkacak hali falan da yoktu. Bu maçta Isak iki gol attı. Aslında birçok aday var. Ben Tonali'ye de bayıldım arkadaşlar. kırk metre, elli metre çok rahat, özgüvenli bir şekilde paslar atıyor ve isabetli paslar atmakta. Newcastle United Tonali'yi alarak çok büyük iş yapmış. Takıma önemli bir güç kattı kendisi. Zaten iyi takımlarda noktada transferler yapıyorlar. Isak bu hafta dikkat çeken forvetlerden bir tanesi. Chelsea Liverpool maçına geçtiğimiz zaman bu maç berabere bitti. Liverpool öne geçti. Muhammed Salah'ın çok güzel ince bir ara pasında Luis Diaz kayarak dokundu, vurdu. bir sıfır öne geçirdi ama Chelsea'de stoper futbolcusu Disasi eşitliği sağladı. Burada stoper futbolcusu gol attığı için Chelsea takımının stoperi belki gelebilir arkadaşlar. Ben Chelsea takımını geçen seneki performansını gördükten sonra çok beğendim. Galibiyete çok yaklaştılar. Pozisyonları da var. Forvetleri Jackson son vuruşlarda biraz daha becerikli olsa genç futbolcu. Umarız kendisi ilerleyen dönemlerde kendini daha da geliştirir. Ama Chelsea takımı İlk maçta olumlu sinyaller verdi. Ben çok keyif aldım Chelsea maçını izlerken. Özellikle Chelsea tarafı oyuncular bayağı istekli, hırslı bir şekilde mücadele ettiler. Chelsea geçen seneden çok farklı olacak gibi görünmekte. İspanya Ligi'ne geçtiğimizde Real Madrid deplasmanda iki sıfırlık galibiyet aldı. Fakat burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Geçen hafta Real Madrid paketi geldi. Bu maçta en çok gelmeyi hak eden isim Bellingham. Fakat geçen hafta Real Madrid paketinde Bellingham yer alıyordu arkadaşlar. Hadi Bellingham'ı elesek. İkinci dikkat çeken isim Alaba, Carvajal. İkisi de birer asist yaptı. Fakat bu üç futbolcu da geçen haftaki Real Madrid paketinde yer almakta. Bu maçta Rodrigo da gol attı ama Konami bazen getirdiği futbolcuyu bir sonraki haftada getirebiliyor. O yüzden Bellingham'la Alaba'yı belki bu hafta Player of the Week'te tekrardan da görebiliriz ama bazen getirmeye de biliyor. Aslında üç futbolcu da hak etti. En çok hak eden isim de Real Madrid'de ilk maçında gol atan ve etkili bir oyun oynayan Bellingham'da. Keşke gelse daha yüksek seviyeli kartıyla. Geçen hafta doksan sekize zar zor çıkıyordu. Takım oyun tarzı yüz olduğunda doksan sekiz olmaktaydı. Şöyle doksan dokuzluk bir en az kartıyla keşke gelse. İspanya Ligi'nde ikinci maçımız ise son şampiyonun maçı Barcelona maçı. Deplasmanda golsüz berabere kaldı. Rafinha da çok kötü bir kırmızı kart gördü. Hiç profesyonelle yakışmayan bir harekette bulundu ve takımını eksik bıraktı. Tabi rakipte de kırmızı kartla atılan futbolcu var elli yedinci dakikada. Tüm bunlara rağmen son şampiyon Barcelona galibiyetle ayrılamadı. Bu maçtan Konami oyuncu seçer mi bilinmez ama Barcelona takımı Konami için apayrı bir takım. Özel anlaşmaları var. Olur da bu maçtan Konami oyuncu seçerse o da Barcelona takımının savunma futbolcusu Kounde olabilir arkadaşlar. Ama seçmeme ihtimalleri de var. Barcelona özel bir kulüp olduğu için ben yine listeye dahil ettim. Barcelona'dan çoğu zaman futbolcu seçebiliyorlar. Olur da seçerse o da stoperde, sağ bekte oynayan Kounde olabilir. İspanya Ligi'nden devam ettiğimizde Valencia'nın deplasmanda iki birlik galibiyeti var. Bu maçın adamı Diakhaby seçilmiş arkadaşlar. Oyunda stoper kartı var ama bu maçta orta sahada oynamış. Göbek ya defansif orta sahada diyebiliriz. Defansif orta saha göbek karışımı orta alanın merkezinde forma giymiş ve bir gol kaydetmiş. Olur da Diakhaby gelirse stoper kartıyla değil defansif orta saha ya da göbek pozisyonu kartıyla gelebilir. O zaman stoperde, defansif orta sahada, göbekte oynayan bir futbolcu karşımızda olacaktır ama hız değeri falan çok düşük zaten arkadaşlar. Adamda sadece savunma var. Fransa Ligi'ne geçtiğimizde Monaco takımının dört ikilik galibiyeti var. Burada en çok öne çıkan futbolcu oyunda daha önce sağ bek kartıyla gördüğümüz bir isim var. Vanderson. Fakat bu maçta sağ kanat pozisyonunda oynadı arkadaşlar. Çünkü Monaco üç dört üç gibi bir dizilişle çıkmış maça ve kanat pozisyonunda sağ kanatta Vanderson oynuyor. Bir gol bir asist yapıyor. Bu performansıyla gelmesi lazım ve kartı büyük ihtimalle sağ kanat olur. Sağ bekte sağ kanatta oynayabilen bir oyuncu kartı karşımızda olabilir. Bu maçta forvet Ben Yedder iki gol attı. eFootball oyununda Ben Yedder'i Konami geçmişte hediye etmişti. Birçok defa da kendisi paketlere geldi. Ama bu maçta öne çıkan isim sağ kanat futbolcusu Vanderson oldu. Fransa'da bir diğer bol gollü maça baktığımızda Rennes beş birlik galibiyet aldı. Burada da sağ kanat futbolcusu Doku ön planda ama Doku dışında da ön planda olan futbolcular var. Mesela İbrahim Salah iki gol attı ama İbrahim Salah'ın şöyle bir durum var arkadaşlar. Doku oyundan çıkıyor, yerine İbrahim Salah giriyor. İbrahim Salah da seksen beşlerde falan oyuna giriyor. Peş peşe iki tane gol atıyor. İbrahim Salah'ı Konami seçerse süper yedek becerisiyle getirir. Bu maçta Doku da gelebilir ya da Gouiri arkadaşlar. O da sol açıkta oynadı. Ya Gouiri ya Doku ya da oyuna sonradan girip beş altı dakikada iki tane gol atan İbrahim Salah. Bu üç isimden Konami bir tanesini tercih edebilir. Hollanda Ligi'ne geçtiğimizde Ajax'ın dört birlik galibiyeti var. Hollanda Ligi'nde bol gollü maçlar çok sıklıkla karşımızda. Konami her zaman bu ligden futbolcu seçmiyor ama bu hafta bazı liglerde maçlar oynanmadığı için Hollanda Ligi'ne bakabilir. Belki birkaç tane futbolcuyu da getirebilir. Peki Ajax, Ajax maçından futbolcu seçerlerse kim gelebilir? İki tane gol atan Bergwijn var ön planda ya da Muhammed Kudüs. İkisi de aslında maçta öne çıkan isimler. Ya Bergwijn ya da Muhammed Kudüs bu maçtan gelebilecek isimler. A Z Alkmaar da beş birlik galibiyet aldı. Fakat burada goller, asistler birçok futbolcuya dağılmış durumda. Ha bunlardan kimi seçerse seçsin Konami, ne yazık ki seviyesi çok yüksek olmayacaktır. Ha geçmişte mesela David'in kartı gelmişti. Düşük seviyeliydi ama ne yazık ki buradaki oyuncular kim gelirse gelsin, olur da Konami buradan oyuncu seçerse çok yüksek seviyeli olmayacak. Peki bizim ligimize geçecek olursak Konami şimdi birçok ligde de maçlar oynanmadığı için bizim ligimizden de oyuncu belki seçebilir. İki tane maçı ben listeme dahil ettim. Hatayspor beş birlik galibiyet aldı. Şubat ayında ülkemiz adına en büyük depremlerden birisini yaşamıştık ve en çok etkilenen illerden birisi Hatay'dı. Hatayspor tabi daha sonrasında lige devam edemedi ama bu sezon lige başladı ve ilk maçında deplasmanda beş birlik galibiyet aldı. Bu maçta öne çıkan isim Görkem Sağlam arkadaşlar. bir gol, üç asist, dört gole doğrudan katkı sağlamış birisi fakat Görkem Sağlam şu an Hatayspor'da olmayabilir. Oyunda ben Hatayspor'un futbolcularına bakmadım. E, Futbol Hub'dan baktığımda Giresunspor'da galiba gözüküyordu. O yüzden gelmeme ihtimali yüksek. Fakat Fenerbahçe maçına baktığımızda burada da Dzeko iki tane gol attı. Dzeko dünya çapında tanınan bir futbolcu. Genelde Konami dünya çapında tanınan futbolcu varsa ülkemizde onu tercih edebiliyor. Mesela Icardi birkaç defa gelmişti. Redmond geldi. Hamşik gelmişti Trabzonspor'dan. Bu hafta da Dzeko Fenerbahçe'de ilk maçında iki gol attı. Gelme ihtimali olan isimlerden biri ama bu hafta da iki gol atan birçok forvet bulunmakta. Belçika Ligi'ne baktığımızda benim bir maç dikkatimi çekti. O da skorundan dolayı altı sıfırlık bir maç var arkadaşlar. Çok fazla gol atılmış. Belki bu maçtan da Konami bir isim tercih edebilir. Mesela Janssen üç gol kaydetmiş ama Belçika Ligi, Hollanda Ligi bu tarz liglerde özellikle bazı takımlar e, rakipleri de çok güçlü olmadığı için çok farklı galibiyetler alabiliyor. Konami nadir oyuncu seçiyor. Belki burada üç gol atan ismi bu hafta tercih edebilir. Tüm bu maçların dışında da bir maça parantez açmak istiyorum arkadaşlar. Ben kararsız kaldım. Brentford Tottenham maçını ben açtığımda ilk yarı bitmişti, ikinci yarı başlayacaktı. Ben ikinci yarıyı izledim. İlk yarı iki iki bitmiş, ikinci yarı gol olmadı. Tottenham sürekli topa sahip, sağa veriyor, sola veriyor ama bir türlü ne doğru düzgün pozisyona girebiliyor. Zaten gol de atamadı. Ara sıra da kontra yiyordu. Harry Kane'i özellikle de ikinci yarıda çok aradılar. Galip gelemediler. Tottenham'da stoper futbolcusu Romero bir gol attı. Brentford'da da Wissa'nın bir golü var. Berabere bitti bu maç. Konami oyuncu seçmeye de bilir. Olur da seçerse Maddison Romero Wisse'yi tercih etmeyecektir. Çünkü iki gol atan forvetler var. Stoper futbolcusu Romero ya da Maddison daha ön planda olan isimler. Bu maçların dışında da gelme ihtimali olan, belki çok yüksek olmasa da görebileceğimiz bazı isimler var arkadaşlar. En alttakine bakalım. O Japon futbolcu. Bu hafta şöyle Japonlardan da bazıları goller attı. Mesela Kubo'nun bir golü var. Fujimoto isimli Japon futbolcumuz bu hafta iki gol atmış. Şimdi normalde Konami şu maça bakmayabilir. Gil Vicente beş sıfırlık galibiyet almış. Rakibi de Portimonense. İsimlerini büyük ihtimal yanlış okumuş olabilirim takımların ama şimdi normalde Konami normal şartlarda bu maça bakmayabilir ama Japon futbolcu Fujimoto'nun iki golü var. Belki ondan dolayı getirme ihtimali olabilir. Konami bir Japon oyunu olduğu için kendi milletinden bir futbolcuyu getirebilir. Kubo da gol attı. Fransa'da Lyon deplasmanda iki bir kaybetti. Strasbourg takımında Bellegarde'nin bir gol bir asisti var. Brest üç ikilik galibiyet aldı. Burada Castillo'nun iki golü. Nice Lille maçı bir bir bitti. Stoper futbolcusu Diakite'nin bir golü var. Osasuna deplasmanda iki sıfırlık galibiyet aldı. Bu maçın adamı sağ bek pozisyonunda oynayan Pena ama bu hafta sağ bek sağ kanat pozisyonlarında birçok aday da bulunmakta. Bir başka kaleci de Rayo Vallecano'nun iki sıfırlık galibiyetinde kaleci Dimitrievski. Kurtarış sayısı bayağı fazla ve İngiltere Ligi'nde de Bournemouth West Ham maçında Bowen'ın bir golü var. Geçtiğimiz dönemlerde Bowen birkaç defa da gelmişti Player of the Week'e. Bu haftanın liglerde en çok öne çıkan isimleri bunlardı arkadaşlar. Konami lig maçlarına bakaraktan oyuncu seçerse öyle olmasını bekliyoruz. İnşallah öyle olur. Bu isimlerden birçoğunu bu hafta Player of the Week'te göreceğiz gibi görünmekte. Sizler de Player of the Week'e gelebileceğini düşündüğünüz oyuncuları bizlerle paylaşabilirsiniz. Konami Cuma, Cumartesi ve Pazar günü lig maçlarına bakaraktan oyuncu seçmekte. Pazartesi günkü maçları listemize dahil etmedim arkadaşlar. Bir de Neymar Arap takımlarından birine transfer olmuş. Galiba Jorge Jesus'un çalıştırdığı takımdı. Yanlış hatırlamıyorsam haberlerde öyle görmüştüm. Neymar'ı da kaybettik. Arabistan Ligi birçok yıldız futbolcuyu aldı. Geçen Firmino'nun üç gol attığı maçın özetini izledim arkadaşlar. Öyle futbolcular var ki. Şimdi Saint-Maximin topu sürüyor, bir iki çalım atıyor, pası veriyor Kessié. Kessié sağa döndü galiba Mahrez'ti. Mahrez ortalıyor, Firmino atıyor. Yanlış hatırlamıyorsam orada da Mahrez'ti galiba. Yıldızlar topluluğu gibi bir şey olmuş. Özellikle de takımların orta sahası ve <laughs> forvetinde Avrupa'nın yıldız futbolcuları var. Maçı izleyince de şok oluyorum. Yani güzel de oynuyorlar şimdi. Rakip savunmalarda da çok iyi futbolcular olmayabiliyor. Ya da kaleciler belki öyle üst seviyede değil. Firmino da çok güzel üç tane gol attı. Bu arada arkadaşlar videonun başında dediğim gibi elektrik olmadığı için bilgisayar her an kapanabilir. Videoda silinmeden biz burada sonlandıralım. Umarız elektrik de erken bir zamanda gelir arkadaşlar ve videolarla karşınızda olmaya çalışırım. Tüm bunlarla alakalı sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Yeni gelişmeler olursa karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.